Herkese selamlar. Ee, bugün yani bu videoyu muhtemelen üç dört gün sonra atacağım. Bir önceki videoda yakaladığımız balıkları temizleyeceğiz. Pul işi biraz sıkıntı ama gerçi pulunu temizlemeye gerek yok. Derisini alacağız zaten. Evet, kafasını kafasını atalım. Bu kıkırdak kemik kafası, et, etli kafası yok. Attık gitti. Şimdi içinde siyah bir şey olur bunların. Onu iyice temizlediğimizden emin olalım. Çünkü eti acıtır pişirirken. Şimdi aynı şekilde şurasını alalım. Kuyruğu alalım. Evet, derisini şöyle tutuyoruz. Koyun yüzer gibi. Bunda derisini çıkardık. Şimdi sıra şimdi geldi buna. Bugün de iyi yandım arkadaşlar. Balıkta vallahi gölge mölge fayda etmedi. Güneş çok yaktı. Evet arkadaşlar, öyle olmuyordu. Ben de pense getirdim. Heh, çok kolay oluyor penseyle.
Of. Mis gibi. Çıktı bu da. Şimdi bunu da aynı şekilde çapraz, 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 çapraz kestik. Şimdi aynalı sazanın pulu yoktur zaten. Ama ben derisini yüzeceğim. Şunun kuyruğunu alalım bir öncelikle. Heh. Kuyruğu aldık. Böyle. Şuradan girelim. Of, hava kesesine bakın arkadaşlar. Balığı o kadar hızlı çekmiştim ki. Hava kesesine bakın. Hava kesesinin şişkinliğine bakın. Çatlamıştı balık zaten. Çekerken. Çok hızlı çekince baksanıza şuna, hava kesesine. Balon gibi. Oh. Atalım. Üreme döneminden kalan havyar kalıntıları. Bazen kalabiliyor böyle. Şu anda av dönemi normalde. Bazen karşılaşabiliyoruz öyle. Evet, içine atalım. O kadar kalın ki arkadaşlar kafası. Ah. İşte şimdi oldu. Bunları kurutsak aslında çok güzel olur biliyor musunuz? İnternetten bakacağım balık kafa kurutma diye. Koleksiyon yapmayı düşünüyorum. Kafa koleksiyon. Şöyle dursun bu şu yanda. Biz şunu bir sudan geçirelim. Şimdi şuradan kesik atalım arkadaşlar. Derisine.
Şöyle fileto çıkarır gibi kesiğimizi atalım. Üf, üf, ete bak, ete bakın gençler. Şimdi şu şurasını alalım. Komple aldık kılçığı. Bir kılçığı vardır bunun. Bunu da şöyle kestik bu taraftan. Şöyle bir de şu taraftan kestik. Pense yardımıyla. Oh, şurada iki tane mahmuzu var. Onları da aldık. Yani ana büyük kılçıkları aldık. Evet, kökten alıyoruz. Sonuç bu. Ee, bir şey yapmış. Şimdi bunu da şöyle şey yapalım. Çapraz çapraz. Evet. Hazır. İkiye keseyim. Şuraya koyalım. Şunu da ortadan ikiye. Hatta üçe keserim bunu. Hemen eklemin omurun arasını bulduktan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi marinesine geçelim yavaştan. Şimdi ne lazım önce? Azıcık pul biber, kekik, karabiber, tuz ve zeytinyağı. Şimdi şu zeytinyağından, pul biberden bir tutam atalım. Tabii kişiye göre de değişir bu. Biraz karabiber atalım. Çok az da kekik. Şimdi can alıcı noktasına geliyoruz. Defne yaprağı. Defne yaprağı balığın kokusunu mokusunu her şeyini alır. Şimdi balıklarımızı atmaya başlayalım içine. İyice karıştıralım. Evet, tuz atmalık. Tuz atalım biraz.
Evet arkadaşlar, aradan kırk sekiz saat geçti. Normalde yirmi dört saat diye düşünüyordum ama bir, bir şeyler oldu. kırk sekiz saat oldu. Ee, sorun değil. Güzel yumuşamış eti. Normal un. Balıkları unladık. Evet, yavaştan atalım şöyle. Önce şöyle şunlardan başlayalım. Evet, kızardılar. Şöyle yavaştan alalım. Şöyle önce ince parçalardan. Şunu alalım mesela.